Solcu her kesimden insanlar var bizim toplumda dahil olmak üzere. Dolayısıyla Hristiyan Demokratların da bu insanlara daha fazla ilgi göstermesi bence en doğal şey. Ama tabii ki pratikte ne derece siyaseti etkilerler, orada tabii ciddi bir soru işareti var. Ama yine de iyi bir başlangıç. Vatandaş olarak sorarsanız iyi buluyorum. Yeşil Partisi'nin başkanı olarak sorarsanız yetersiz buluyorum.
Son soru, seçimlerde Türk seçmene mesajınız nedir?
Mutlaka seçimlere katılmak. Oy hakkı bence en önemli demokratik haklardan bir tanesi. Bunu iyi değerlendirmek gerekiyor çünkü son seçimlerde onu gördük. Türk kökenli insanların seçimlere katılması seçimleri ciddi bir şekilde etkileyebiliyor. Dolayısıyla bence bir vatandaşlık görevi.
Yeşillerin Baden Wurttemberg Teşkilatı'nın düzenlediği ve partinin uyum politikası sözcüsü Werner Wölfli'nin yönettiği toplantıya seçmenler büyük ilgi gösterdi.
Unzulänglichkeiten und seine eigenen möglichen Fehler.
Doğan Mega Center, Ludwigshafen Rhein-Main Ekspresi sunar.
Sinoplular Schifferstadt'ta Hıdrellez'i kutladı. Kestane dizinli boyunlarına dolayıp yumurta tokuşturan Sinoplular Ayancık Eğmeleri türküsüyle oynayıp bol bol stres attılar. Sinop'taki Hıdrellez kültürünü yaşatmak için her yıl geleneksel hale getirdikleri kutlamalara bu yıl çevredeki dernekler ve iş adamları da destek verdi. Kısa adı Asider olan Avrupalı Sinoplular Kültür, Sosyal ve Yardımlaşma Derneği'nin yanı sıra Madenköy'ü Sosyal Yardımlaşma Derneği de organizasyona destek verdi. Salim Şentürk yaptıkları etkinliği geleneksel hale getirdiklerini belirterek kendilerini yalnız bırakmayan hemşehrilerine teşekkür etti.
Sevgili izleyiciler, her yıl Mayıs'ın 6'sında Schifferstadt'ta geleneksel olarak düzenlenen Hıdrellez Şenliği'ndeyiz ve komite başkanı Salim Şentürk'le birlikteyiz. Evet Salim Bey, öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Salim Şentürk, Sinop Ayancık'tan. 30 senedir Schifferstadt'ta oturuyorum burada. Biz yaklaşık Sinoplu Ayancıklı olarak burada 150 kişi falan varız. Her sene bunu gelen haline getirdik.
Organizasyonu Salim Şentürk'le birlikte düzenleyen Madenköy'ü Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı Salim Gökkaya, bu tür etkinliklerin hemşehrileri birbirine kaynaştırdığını söyledi.
Burada bütün hemşerilerimin olmasını istiyorum. Bu sene belki Gece oldu, acemilik oldu bilmiyorum ama yani maden köyleri genellikle burada her sene görmek istiyorum.
Böyle hemşerilerle, dostlarla, arkadaşlarla birlikte olmak bizi de mutlu ediyor. Bu tür şenliklerin devamını hatta daha da çok böyle kalabalık bir şekilde olmasını temenni ediyorum.
Eğlenceye katılan Sinoplular çocukluklarında yaşadıklarını gençlere ve kendi çocuklarına göstermek amacıyla o günlerden kalan eğlenceleri tekrar yaşattılar.
Gitti, dağıldı, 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 dağıldı. Onu alalım. Evet.
Ne?
Gördüğünüz gibi.
Evet, ver yumurtamızı hemen. Bekle zaten.
Tamam.
Al bakayım, çocuklara veriyoruz. Alın bakayım oğlum.
Daha var mı?
Yaklaşık 300 kişinin katıldığı Hıdrellez kutlamaları öğlen saatlerine itibaren akşama dek devam etti. Mannheim Türk Spor geleneksel bahar turnuvasını bu yıl 12 takımın katılımıyla gerçekleştirdi. Mannheim Türk Spor tarafından geleneksel olarak organizasyonu gerçekleşen ve bu yıl 9. kez gerçekleştirilen Bahar Şenliği çerçevesindeki Esnaflar Futbol Turnuvası'nda finalde rakibi BCM Kassen takımını uzatma dakikalarında 1-0 mağlup eden World of Fun şampiyon oldu. Turnuva bölgedeki esnafları ve çalışanları ile aileleri bir araya getirdi. Mannheim Türk Spor'un sahasında gerçekleştirilen Esnaflar Turnuvası'nda 10 esnaf takımı turnuvaya iştirak etti. Grup maçları sonunda ilk 4 sıraya giren takımlar finallere katılma hakkı elde ettiler. Özellikle genç futbolculardan oluşan takımların denk mücadelesi şeklinde geçen final maçları sonunda World of Fun, Yıldırım Transport, BCM Kassen ve Vatan Spor takımları yarı finale yükselme başarısı gösterdiler. İlk yarı finalde Yıldırım Transport'u 4-2 mağlup eden World of Fun adını finale yazdıran ilk ekip oldu. Diğer yarı final mücadelesinde ise BCM Kassen rakibi Vatanspor'u 7-1 gibi farklı bir rekor ile geçerek adını finale yazdıran diğer ekip oldu. Oldukça çekişmeli ve bir o kadar da heyecan fırtınası şeklinde gerçekleşen final karşılaşmasında rakibini uzatma dakikalarında attığı gol ile mağlup eden World of Fun şampiyonluğunu ilan etti.
Mannheim Türk Spor Başkanı Lokman Karabulutoğlu ve Futbol Şube Sorumlusu Sinan Sürer, Mannheim Türk Spor olarak şehirdeki esnafın hem Türk Spor'a destek olması hem de futbolun kaynaştırıcı özelliğinden faydalanarak aileler ile birlikte güzel bir gün geçirmek için geleneksel hale getirdikleri turnuvanın amacına ulaşmasından dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdiler.
Mannheim'daki esnaflarını buraya toplayıp bir gün olsa bilene iş stresi uzak tutmak ve en iyi şekilde burada eğlendirmeye ve zaman geçirmelerini sağlamaktır.
Biz senede iki defa bu şekilde turnuva yapıyoruz. Esnaflarımızı bir araya getirmek için. Bir tanesini Weihnacht tatilinde kapalı Halle'de yapıyoruz. Bir tanesini de baharda dışarıda yapıyoruz. Aslında katılım daha çok olacaktı. Yalnız bugün işte biliyorsunuz bir cuma gününe rastladığı için kısa olduğu için kısa tuttuk. Takım sayısını az tuttuk çünkü bitemez diye. Takımımız, ekibimiz gerçekten hem yönetim kurulu hem takımımız çok iyi bir uyum içinde gidiyor. Bunu esnaflarımıza yansıtmak için, göstermek için bunları işte her sürekli ziyaret ediyoruz. Biz buraya çağırıyoruz. Sağ olsunlar onlar da şöyle böyle geliyorlar yani iyi de olsa kötü de olsa yine de sağ olsunlar bizi yalnız bırakmıyorlar.
Maimarkt Tüketici Fuarı'na katılımcı rekoru. Almanya'nın Baden-Wurttemberg eyaletinin en büyük ikinci şehri olan Mannheim'da geleneksel olarak her yıl düzenlenen ve bu yıl 396. kez kapılarını açan Maimarkt Fuarı'na rekor katılım gerçekleşti. Fuarda kurulan 47 çadırda toplam 1500'ün üzerinde firma katılırken Türk firmaların azlığı gözlerden kaçmadı.
Wir müssen mal gucken, dass wir irgendwo, ich habe bestimmt arg Durst. Trinken wir noch einen Schluck, kommt, ich habe bestimmt arg Durst.
Her yıl Nisan ayı sonu ile Mayıs ayının ilk haftasında organizasyonu gerçekleşen ve 9 gün süren Rhein-Main bölgesinin en büyük tüketici fuarı aynı zamanda ülkenin en büyük ikinci tüketim fuarı olarak da dikkat çekiyor. Bu yıl 396. kez kapılarını açan fuarda 9. kez stand açarak Türk ürünlerinin ve Türk kültürünün Almanlara tanıtımını gerçekleştiren Bagdat firması ise en çok ilgi gören standların başına geldi.
Sevgili izleyiciler, biraz önce SPD Partisi'nin genel başkanı burayı ziyaret etti. Bagdat standını ziyaret etti. Şu anda yanımızda Bagdat'ın Alman pazarlama sorumlusu Oğuzhan Özkara var. Evet Oğuzhan Bey, hoş bulduk.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Sağ olun.
Öncelikle sizleri tebrik ediyorum. Yani Almanya'nın en büyük partisi, şu anda koalisyon ortağı partinin genel başkanı geldi, standınızı ziyaret etti.
Sağ olun. Evet. Evet. Sağ olun.
Evet, öncelikle görüşlerinizi alabilir miyiz bu ziyaret hakkında?
Yani şimdi kendisi buraya geldi. Bizim çok gurur verici bir olay oldu kendimiz için. Yani kendisi geldi, kahvemizi içti, çayımızı içti, baklavamızı yedi burada kendisi. Bizim çok gurur verici bir şey. Sorulara ben tam olarak yani ben duyamadım kendim çünkü Kayan Bey görüşmüş kendisiyle. Çok gurur verici bir şey oldu dediğim gibi. Yani burada misafir etmek kendisine oturdu, konuşma fırsatı buldu kendisiyle. Yani Türkiye hakkında birkaç soru sordu Kayan Bey yanılmıyorsam. Onları cevaplandırdı. Bizim için çok gurur verici bir şey. Sağ olun.
Maienmarkt Fuarı'nda stand açan diğer bir firma ise kuru meyve çeşitlerinin satış